İncisi İzmir'den hepinize hayırlı akşamlar. Tekrar bir duyuru yapalım. Bugün iki bin yirmi dört hayallerini sorduk vatandaşlarımıza. Bilet aldık, almadık onları sorduk. Şimdi sormaya devam edeceğiz. Genç arkadaşlarımız var burada. Hemen bir soralım bakalım. iki bin yirmi dört hayalini soruyoruz.
Valla sağlıklı, huzurlu, mutlu ve bol zenginlik bir hayat diliyorum.
Peki buradan iki bin yirmi üçe bir şey söylemek istersen ne söylersin?
Yayınlanabilecek bir şey söyle.
Çok kötü geçti. Umarım inşallah bir daha böyle bir yıl yaşamayız. Çünkü her şey gerçekten çok pahalı ve ekonomik olarak çok kötü bir durumdaydık. İnşallah tekrarı olmaz diyorum. Bir daha gelme iki bin yirmi üç.
Harikasın. Buradan seni de tanısın insanlar. Arkadaşlarına da bir selam söyle.
Biz İzmir'den Şeyma ve Pınar. Arkadaşlarımıza buradan kocaman selam yolluyoruz.
Herkese selam söylüyoruz.
Harika. Pınar'ın da iki bin yirmi dört hayalini alalım.
Ee, Valla mutlu, huzurlu, iyi bir iş istiyorum gerçekten. Ee, şu an işten çıktım, evet iş istiyorum o yüzden.
İşsiz misin şimdi?
<laughs>
Tamam. Buradan duyuralım o zaman.
Evet, iş arıyoruz.
iki bin yirmi dörtten iş arıyoruz.
<laughs> Evet, iş arıyoruz.
Sevgili izleyenler. iki bin yirmi üçe de bir
Ee, iki bin yirmi üçe de şunu demek isterim. Gerçekten deprem ve felaketlerle dolu bir yıldı. O yüzden aynısını yaşamamak ümidiyle diliyorum. Mutlu, huzurlu olsun herkes.
Milli piyango çektin mi?
Hayır, çekmedik.
Hayır.
almayacak mısınız bile?
Hayır, vize çıkmaz diye düşünüyoruz. O yüzden yapmadık.
Hiç orta topa girmiyoruz yani.
<laughs> Yani yapmadık.
Evet. Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hiç devam edelim. Hemen şurada bilet seçen kardeşlerimiz var. Hayırlı olsun mu bakalım? Ne yaptın?
İnşallah abi.
Zengin oldun herhalde. Artık hayırlısıyla biz artık bizi tanımazsın
İnşallah.
Allah söylet.
herhalde.
Belki yeni yılın ilk milyoneriyle konuşuyoruz şu an.
Yok be abi. O kadar da abartma be abi sen de.
Belki de öyledir yani.
Ya ilk röportajı
Olabilir mi?
Hiç
biz de yaptık.
Böyle bir ihtimal var mı?
olamaz abi.
Olur.
Yok abi.
Hayır, bence olur yani. Niye olmaz?
Bence yok abi. Olsa bu zamana kadar olurdu zaten.
E niye aldın o zaman?
E şans abi.
Şans. E işte bir umut var.
Şans. Yani bir umut.
Evet. iki bin yirmi dörtten hayallerini bekliyoruz.
iki bin dörtten hayallerim.
Hiçbir şey. Olmuyor çünkü.
Olmuyor çünkü abi. Olmuyor.
Bu kadar mı umutsuzuz ya?
Evet. Bak iki bin üçün başında ben Kemeraltı'nda dükkan açtım. Ortasında geri kapattım dükkanımı. Devretmek zorunda kaldım. Gittim başka bir yerde maaşla çalışıyorum ben şu anda.
Sıkıntı.
Olmuyor yani.
Hiç gerek yok.
O yüzden hayal kurmayalım diyoruz.
Yok, hiç kurmuyoruz.
Yok be abi. Şans. Şans diyelim artık.
Şansa bırak.
Öyle akışa bıraktık.
Aynen.
Yani.
Peki ülkede iyiye giden bir şey söyler misiniz bana?
Yok. <laughs> Yok.
Ben size ısrarla iyi bir şey sormaya çalışıyorum ama hiç mi yok ya?
<laughs> Yok ama. Hiç yok.
Hiç mi?
Yok.
Ümit de
Yok be abi.
iki bin yirmi dörtten bir şey istedim.
O zaman iki bin yirmi üçe buradan bir şey söyleyin de. Bir daha
Bir gitti artık gelme ya.
Gelmesin.
Bir gelme artık ya.
gelme artık yani.
<laughs> Gelme.
Yani kurtulalım artık ya.
Yani sağlam çıktığımıza seviniyoruz biz orada.
Yani.
Evet.
Aynı iki bin yirmi ikideki gibi.
Yani.
Ya öyle abi bak biz bu iki bin yirmi üçün başında ben çok biz çok şeyimizi kaybettik yani bu iş konusunda. Yani çok şeyimizi kaybettik. Arabalarımızı kaybettik. Birikmişlerimiz vardı, onları kaybettik. Her şeyimizi kaybettik biz ya.
Evet.
İnşallah hani gene de bizi umutla bir şey söyleyemez miyiz? Hiç hiçbir böyle bizi izleyen insanlar böyle bu kadar umutsuz olmasınlar diyorlar çünkü.
Önümüzdeki maçlara bakalım abi.
Önümüzdeki maçlara bakalım.
İnşallah iyi geçer.
Hadi bakalım o zaman iyi geçer diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi piyangocu abi. Şimdi bak insanlar biraz umutsuz bakıyorlar.
Evet.
Bilet de almışlar ama umutsuz da e, düşünüyorlar. Ne demek istersin? Ne söylemek istersin?
Umudu olmayanın yaşamı olmaz.
Ha.
Umut olacak ki yaşam ola.
Doğru.
Umutsuz yaşam olmaz. İnşallah iki bin yirmi dördün ülkemize, milletimize hayırlar getirsin. Ülkemizi ekonomik sıkıntılardan çıksın, feraha gelsin. Ülkemizde terörün bittiği, gözyaşının olmadığı, şehitlerin olmadığı bir yıl olur.
Yıl olsun.
Yıl olsun.
Harika.
Anneler ağlamasın, evlatlar kara toprağa girmesin. Ülkemiz dünyada en iyi bir şekilde, en iyi bir refah içerisinde yaşayalım. Halkımız e, refah içinde yaşasın. iki bin yirmi dördün ülkemize, milletimize hayırlar yetmesini diliyorum.
Piyango ile ilgili bir şey soracağım. Bütün biletler satıldı mı? Bu seneki satışlar nasıl?
Şu anki aldığımız bilgiye yüzde seksen beşinin satıldığı, yüzde on beşinin piyasada olduğu, pazar günü de hepsinin biteceği söyleniyor.
Hmm. Son gün.
yüzde seksen beşinin tükendiği ve şu an Milli Piyango İdaresi'nin e, gişelerinde bilet yok. Çeyrek bilet tükendi.
Hmm. Çeyrek bilet tüte tükendi.
Evet.
Tam ve yarım var.
yüzde on, yüzde on beşi de piyasada, pazar günü de bunun tükeneceğini söyleniyor.
Hmm. Peki iki bin yirmi dörtten senin hayalin zaten biraz önce dinledik. iki bin yirmi üçe ne söylemek istersin buradan?
iki bin yirmi üçteki ülkemizin yaşamış olduğu felaketlerin tekrarlanmaması,
Hı hı.
vatandaşlarımızın vatandaşlarımızın en iyi şekilde refah içinde yaşaması, ekonomik sıkıntıdan çıkması.
Tabii tabii. Tabii gel.
Yine tekrar söylüyorum, anneler ağlamasın, şehit olmasın, şehitlerimiz gelmesin, genç fidanlarımız kara toprağa girmesin.
Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Buradan bir de seni tanıyalım. Herkes duysun, görsün. Konaktayız değil mi abi sürekli?
Konak Milli Piyango Bayisi Ahmet Geçer.
Ahmet abimi bulun. İnşallah bereketli olur, hayırlı olur. Gel kardeşim. Gel kardeşim şöyle. Hem Ahmet abime de bir katkı olsun. Burada yapalım sunumumuzu, röportajımızı. Gel bakalım şöyle.
Geldim.
Şimdi dedi ki bizim sevgili abimiz burada Marco Marcos abimiz var. Evet. Şimdi o dedi ki kardeşim dedi bir şeyler söylemek istiyor dedi.
Söylemek istedim.
Ben de gençlerin konuşmasını çok isteyen bir insanım. Ne söylemek istiyorsun kardeşim? Bir söyle bakalım.
Yani öncelikle e, iki bin yirmi dörtten beklentim şudur ki e, bizim gençliğimiz için yani daha iyi bir eğitim fırsatı olması.
Heh.
Yani eğitimden biraz yakınıyorum, evet.
Eğitimden şikayetçisin sen. Nedir yani oradaki en büyük sıkıntın ne?
Yani zorluyor bize eğitim sistemi.
Eğitim sistemi ama biraz hani zorlaması gerekmez mi ya?
Ya zorlaması gerekiyor da yani gereksiz zorluklar söz konusu. Bir de onun dışında
Nedir o gereksiz zorluk nedir yani?
gereksiz insanlar. Onun dışında mesela eğitimimizi tamamlıyoruz. Ondan sonra yüksek lisans doktora gerekiyor.
Hmm.
Ondan sonra işsizlik problemi var. Onların çözülmesi gerekiyor bence.
Yani okusam da bir şey olmayacağım mı diyor.
Hmm. Öyle mi düşünüyorsun?
Yok aslında benim alanım iyi de yani çoğunluk için öyle bir sıkıntı var.
Hmm. Genel olarak.
Onun için de genel olarak şey gerekiyor yani. Beklenti olarak.
Peki iki bin yirmi dört hayalin nedir?
E, seyahat etmek.
Nereye gitmek istiyorsun?
Dünyayı gezmek istiyorum olduğu gibi. Özellikle de şu an Latin Amerika'yı düşünüyorum.
Latin Amerika'yı.
Hı hı.
Ee, kendinle ilgili başka hayalin var mı?
Ee, a- a- kendimle ilgili olabilir. Ailem mutlu olsun.
Hı.
Yani savaşlar azalsın, insanlar ölmesin.
Buradan, buradan ne söylemek istersin? Ve e, seni tanıyan insanlara da buradan bir selam söyle. Önce kendini bir tanıt.
Yani ben Ferit Baran Hancı, yirmi yaşındayım. Yapay zeka mühendisi okuyorum.
Amanın.
Evet.
O yüzden hızlı konuşuyorsun sen.
Evet. Yapay zeka gibi.
Düşündüklerini hı- hızlı böyle yapay zeka.
Kod yazar gibi, evet.
Piyango çektin mi?
Yok, çekmedim.
Neden?
Bilmiyorum, bu sene şey şanslı günümde değilim. Çekmeyi biliyorum da yani. <laughs> Güzeldi.
Evet.
Ee, şanslı günde değilim herhalde. Şanslı olmayı bekliyorum.
İnşallah olursun o zaman.
İnşallah olurum.
Ee, buradan iki bin yirmi üçe ne, ne söylemek istersin?
Deyip başla da yayınlayalım ama şey söyleyeyim.
Senin, senin diye bir başlayan bir cümle söyle iki bin yirmi üçe.
Tamamdır. Senin diyor.
Senin diye başlasın. Sonra <laughs> var mı iki bin yirmi üçe? Şöyle, şöyle yapalım.
Hı hı.
iki bin yirmi üçe senin diye başlayan bir cümle söyle.
Evet. Yani kötü bir yıldı. <laughs> RTÜK şimdi gelmesin buraya.
Senin gibi bir yılın falan diye.
<laughs> Oo, çok kritik.
Evet.
Ee, senin gibi bir yılın canına kurban ya, ne diyeyim. Her yıl güzel çünkü.
Canına kurban, iyi ki varsın falan.
Yaşadığımız her yıl güzel.
Evet. Tamam, süper. O zaman iyi gidiyoruz. Burada hanımefendi sanki iki bin yirmi üçe seninle başlayan bir cümle söyleyecekmiş gibi baktınız.
Evet.
Ne söylemek istersiniz ama seninle başlasın. iki bin yirmi üç senin.
Senin
Hadi.
nokta nokta. <laughs> iki bin yirmi dörtten ümitliyiz ama inşallah.
Hayırlısı bakalım. Biz şimdi iki bin yirmi üçe seninle başlayan cümle istiyoruz.
iki bin yirmi üç senin bizden aldığın her şeyi biz senden iki bin yirmi dörtte alacağız.
Çok güzel.
Süper. Çok güzel.
Vallahi günün manşetini bulduk.
Tebrikler. Evet, günün manşetini bulduk. Hanımefendi, seninle başlayan bir cümle istiyoruz.
iki bin yirmi üç seninle yenilendim.
Oo.
Evet.
Hayırlı olsun. Oo, memnunuz.
iki bin yirmi dört için
iki bin yirmi dört fevkalade olacak.
beklentiler
<laughs> Güzellikler bizimle olacak bence.
Ha.
Olacak.
Oo, güzel.
Oldu.
Burada güzel bakış var. Harika.
Evet.
Evet, sizden alalım. Senin iki bin yirmi üç senin.
Ee, iki bin Seninle e, seninle çok şey öğrendim. Çok güzel dersler aldım. iki bin dörtte daha güzel yenilenmelerle gelmedik daha.
iki bin dördü çok oldu. yirmi yıl oldu iki bin dört'ü geçeli.
iki bin yirmi dört.
Evet, iki bin yirmi dört. Ne diyoruz iki bin yirmi dörde?
iki bin yirmi dörtte inşallah çok güzel günler bizi beklesin.
iki bin dörtte gibi olmasın.
Evet.
Teşekkür ederim.
Olmasın iki bin üçteki.
Evet. Sen biraz önce bir şey söyleyecektin sanki. iki bin yirmi üç senin.
iki bin yirmi üç benim en güzel yılımdı.
Süper.
iki bin yirmi dört de benim evlilik yılım olacak.
Oo, evleneceğim diyorsun. Kesin diyorsun.
Öyle, kesin.
Süper. Harika. Peki hanımefendi sen ne diyorsun?
Bir şey demiyorum.
Tamam, o konuşuyor. Ha. Konuşuyormuş gibi yapıyoruz. iki bin yirmi üç senin. Ona soralım.
Canlı yayındayız.
Ona soralım.
Yok.
O söylesin.
Bilmiyorum ya ne desem şimdi.
Seninle başlayan bir cümle istiyoruz. iki bin yirmi üç senin.
Güzel geçti, çok güzel. Her şey yolunda, sağlık, sağlıklı, güzel geçti yani.
Evet. Senin o zaman iyi ki varsın falan diyelim. Hayrına diyelim.
Olur, olur. Her şey yolunda.
iki bin yirmi dörtte ne diyelim?
<laughs> Şükür. iki bin yirmi dörtte yine ne bileyim.
Ne bileyim o zaman diyelim.
<laughs> Ne bileyim.
Hayırlısı diyelim. Tamam, süper. O zaman güzel. Gel bakalım. Harika oldu. Ee, iki bin yirmi üçe teyzemiz anlıyor mu? Tamam. iki bin yirmi üçe seninle başlayan bir cümle istiyoruz. iki bin yirmi üç senin
Nasıl yani?
hayrına, iyi günler falan.
Benimle başlayan sağlık, sıhhat, afiyet.
Sağlık, sıhhat, afiyet. iki bin yirmi dörtte de öyle söyleyelim.
Öyle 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 söyleyin. Bir de bol para olsun.
Bol para olsun.
Dağıtayım.
İnşallah, inşallah. Bilet aldınız mı?
Alamadım. Geçen sefer aldım, hiç çıkmadı ben.
Niye almadınız bu sene? Tekrar deneseniz.
Geçen sene aldım. Bir tanesi ama kızla aldık. Bana aldığım parayı geri verdiler. Ona hiç yok.
Ha, hiç çıkmadı. Sizin iki bin yirmi üç senin diye başlayan bir cümleniz var mı?
Valla güle güle diliyorum. Gelmemek üzere güle güle diliyorum.
Bir git diyorsun.
Git diyorum. Bir daha gelecek yıla da inşallah şöyle nasıl diyeyim, bol paralı, zamsız bir hayat diliyorum.
Sen bir git. Harika. Bilet aldınız mı?
<laughs> Hayır, almadım.
Almayı düşünmüyorsunuz.
Hayır, düşünmüyorum.
Biletlerin yüzde seksen beşi bitmiş.
Olabilir. Herkesin para ihtiyacı var.
Tamam. Görüşmek üzere. Sağ olun. Evet, gel. Bilet alan kardeşlerimize soralım. Hayırlı olsun.
İyi, iyi.
Herhalde iki bin yirmi dördün...
Ay, ben çıkmak istemiyorum. Kızları alsak.
Tamam. Be, biz de çık.
Biz de çıkmak istemiyoruz. Biz evliyiz zaten.
Evet. Kızlar bak. Şöyle soruyoruz.
Canlı yayındayız.
Tamam tamam. Tamam sormayalım. Tamam sormayalım. Önemli değil. Tamam, sorun yok. Zorlamayalım. Hayalleri yok demek. iki bin yirmi dört hayallerini soruyoruz.
Yok.
Hayal yok.
Gerçekleşti belki de her şey.
Benim gerçekleşti, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ne mutlu. Allah analı babalı büyütsün.
Amin, teşekkür ederiz.
Buradan herkesin yeni yılını kutlayalım o zaman.
Kutluyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
İzmir'in en çok kazandıran
Belki de iki bin yirmi dördün ilk milyoneriyle konuşuyoruz. Olabilir mi?
Geldiniz.
O sizsiniz sanırım, değil mi?
Biziz, evet.
Evet. Merhaba o zaman.
Nereden tanıdınız?
Evet, biz hemen görür görmez sizi fark ettik. iki bin yirmi dördün ilk milyoneri. Hayırlı olsun inşallah.
Ya tanıdık mı?
Hayır ama bak çekime giriyorsun.
Çekim yapıyoruz ya. Evet.
Ay inşallah oğlum. Seni bulurum vallahi, ikinizi de bulurum.
Biz de sizi buluruz ona göre.
Evet.
<laughs> Çıkarsa burada buluşuyoruz.
Evet. Birbirimizi burada buluşuyoruz o zaman.
Tamam, üç Ocak.
Ankara gişesinde.
Tamam, üç Ocak akşam saat sekiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Tamam.
Siz parayı ödeyin.
Tamam.
Sizden de iki bin yirmi üçe bir şey söyleyin.
Sağlıkla, sihatle ve Türkiye'nin barışı, mutluluğuyla beraber girelim.
iki bin yirmi Heh.
Yeter, yeter, yeter. Bu kadar. Vallahi öldük.
Yeter gari.
Allah bize yardım etsin. Fakir fukara etsin. Evet, gitsin.
Evet.
Gitsin.
iki bin yirmi üçe biz senin diye başlayan bir cümle kuruyoruz. iki bin yirmi üçe.
Neyle başlayan cümle?
Senin diye başlayan bir cümle kuruyoruz.
Başarılar senin olsun Fenerbahçe'm. Oldu mu? Öyle mi?
Ama iki bin yirmi üçe söylüyoruz onu.
Peki. Ee,
Hoşça kalın.
yirmi üç bitti. iki bin yirmi üç senin deyip
ben nokta nokta nokta. Başka bir şey söylemiyorum. Ben olabilecek olabilecek her şey oldu zaten iki bin yirmi üçte, daha ne olsun ki yani?
O zaman
Her şey.
bir uzaylı gelmedi.
E yani ha bir uzaylı gelmedi. Üzücü olaylar yaşadık. Deprem felaketi yaşadık. Hepimizi çok derinden sarstı.
maalesef, maalesef.
Yani onun akabinde e, ekonomik krizi iliklerimize kemiklerimize kadar hissediyoruz. Alım gücümüz düştü. İnsanlar mutlu değil. İnsanlar çok üzgün. Bakıyorsun market markette, pazarda insanlar bir şey böyle bakıp geçiyor. Bakmaya da korkuyor artık. Onun için diyoruz ki iki bin yirmi üç Allah senin diyoruz.
Allah senin diyoruz.
Ve iki bin yirmi dörtte de Fenerbahçe'mize başarılar diliyoruz.
Evet, sağ ol, <laughs> sağ. Başarılar diliyoruz.
Şampiyon Fenerbahçe. Ve burada da bur-, burada da en küçük Fenerbahçelimiz var.
Buradan aşağıdan lütfen bakar mısın abi ya?
Süper Kupa da bizim inşallah.
Yaşı küçük.
Seni bir tanıyabilir miyiz? Hayranlarına buradan bir şey söylemek ister misin? Şu hayranlarına bir şey söyle Allah aşkına. Bu nedir ya? Biz seni tanıyalım önce.
Çocuk Fenerbahçe ile ilgili konuşamıyor bile abi ya. Ne
Yani o kadar durum yani.
Ya aslında konuşuyor da şey çok ileride, bizim böyle Fenerbahçe'deki çok arş, ondan dolayı ağzından bir şey çıkmasını istemiyor.
Çok ileride.
Sen bir Szymański selam ver iyisi kızım.
Evet.
Heh, sen bir Szymański selam ver.
O zaman evet. Budur kardeşim.
Hadi bakalım.
Harikasın. Çok teşekkür ederim.
Aç formayı bir de göster bakalım.
Bir de formayı gösterelim.
He.
Evet.
Evet, aynen böyle.
iki bin yirmi dört şimdi sizin yılınız değil mi Fenerbahçe?
Harika. Bütün arkadaşlara selam söylüyorum diye.
Evet.
Yeni yıllarını kutluyorum.
Bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum. Yeni yılınızı kutluyorum buradan.
Harikasın. Çok teşekkür ederim.
Nerede seyredeceğiz bunu?
Herkese abi Akif Çayır.